Arkadaşlar soruya baktığımda hem türev hem de trigonometri içeren iki bin yirmi beş A Y T'de T T olabilecek bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Bunda iki tane eğri vermiş. Kesiştiği noktadan eğrilere iki tane teğet atılırsa bu teğet doğrularının kesiştiği noktada oluşan dar açının tanjantı kaçtır? Öncelikle bunların kesişiminden bahsettiği için hemen bunları getirin birbirine eşitleyelim. Attım sola. X küp eksi x kare artı x eksi bir eşittir sıfır mı? Evet, x kare x eksi bir artı x eksi bir eşit sıfır. O zaman x eksi bir parantezine aldığımda x kare artı bir eşit sıfır. Şimdi kesiştiği noktanın apsisini buradan bulacağız. Buradan bir kök gelir mi? Hayır. Buradan ne gelir? X eşittir bir. Demek ki arkadaşlar x'in bir olduğu noktada bunlar kesişiyor. Apsis bir. Peki arkadaşlar bunların eğim açılarını bulmamız aslında attığımız teğet doğrularının bu noktada e, neyini bulmuş oluruz arkadaşlar? Eğimini buluruz. Nasıl buluruz? Türevini alarak. Gel türevini al. üç x kare mi? Evet. E, biri koy yerine. O zaman eğimim ne olur? üç olur. Geldim diğerine. Diğerine. Diğeri neydi arkadaşlar? X kare eksi x artı bir. Al türevini. Yeni türevi iki x eksi bir. Koy yerine ne olur? Eğimim burada. Şunu m bir diyelim arkadaşlar. Buna da m iki diyelim. bir koyarsam yerine burası da bir çıkar. Yani bir tane türevi üç olan, bir de türevi bir olan. Yani birisinin arkadaşlar e, eğimi üç, diğerinin nedir? Eğimi bir. İşte bu arada kalan açının tanjantını soruyor. Peki biz eğimleri biliyorsak hatırlayınız tanjantın fark formülü vardı. Neydi? Neydi arkadaşlar? M iki eksi M bir bölü bir artı M bir çarpı M iki mi diyorduk? Tan alfa eksi tan beta bölü bir artı tan alfa çarpı tan beta. Tan tan bölü van tan tan formülü. Ya bunları yerine koyarsam üç eksi bir bölü bir artı üç çarpı bir dersek iki bölü dörtten bir bölü iki olarak bulmuş olur cevabım. Dar açı dediği için pozitif, demek ki doğru diyorsun. Geçiyorsun. Mantığım bu. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.